Yerden devam ediyoruz. Şu an ben size indirdiğiniz linki vermiştim zaten şey. Yani ben size APK indir demiş, APK indirden şey yapmıştım. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a hoş geldiniz. Şimdi geldin diyor. Ben haydut koyuyorum. Şöyle şöyle bir şeyler koyalım işte. Zaten ben oynamayacağım. Gençler bakın. Şurada 1000 elmas, 2000 şey para falan. Arkadaşlar dükkana giriyoruz. Burada Unlock All Brawlers var. Gençler buradan giriş yapılamadı diyor. Tekrar dene diyoruz. Zaten bu da olmazsa gençler yapılmıyor bu. Şimdi bu tekrar giriyor gençler. Siz de buradan tekrar gireceksiniz zaten. Şimdi gençler ben girdim. Savaşçılara bastığım zaman bakın arkadaşlar. Bütün hepsi var. Ama normalde arkadaşlar bak şu an hepsi bir level gençler. Bak hepsi bir level. Şimdi arkadaşlar dükkana basıyoruz. Arkadaşlar burada gene al bro diyor. Yani giriş yapılamadı diyor. Tekrar basıyoruz çünkü şey güçlerini falan açıyoruz. Şimdi gene giriyoruz. Bu sefer güçleri de direkt açılmış oluyor gençler. Bakın. Yani bütün güçler var hepsi. Arkadaşlar hepsi full seviye. Alta şöyle indirelim. Hep full arkadaşlar. Lou var, Colette var, Amber var, Gale var, Surge var. Arkadaşlar şimdi Brawl Pass açılıyor mu diyenlerimiz var. Arkadaşlar Brawl Pass açılmıyor. Yani açılmıyor. Deneyelim isterseniz gençler. Mesela etkinleştir diyorum gençler. Brawl Pass paketi var. Bir de düz Brawl var. Bakın arkadaşlar bastığımız zaman açıldı. Arkadaşlar açıldı. Gençler biz denemiştik ve açılmamıştı. Şu an gerçekten açıldı. Oha! Arkadaşlar biz denedik ve açılmamıştı. Sizin şansınıza açıldı gençler. Gençler sizin şansınıza açıldı. Hepinize teşekkürler diliyorum. Gençler kamera kayıyor. Kamera çok pis kayıyor. Evet gençler. Şimdi buradan sonuna kadar gittiğimiz zaman var değil mi gene? Var. Açıldı gençler. Sizin sayenizde açıldı. Lou var gençler burada. Yeni rozet olarak falan. Gençler şu an Brawl Pass'imiz açıldı. Ama gençler burada biraz zorluk yapsınlar diye siz isterseniz şey de alabilirsiniz. Siz hatta şey alın, öbürünü alın. Ben yanlışlıkla açılmıyor diye bunu almıştım. Gençler bunu siz şey kasarak şu jeton kasarak açabilirsiniz. Evet gençler isterseniz bir el girelim. Evet bir el girelim. Ve elimize alalım. Şöyle yapalım. Bir el girelim. Şöyle bir daha basalım. Şöyle açılmıyor şu an. Gördüğünüz gibi.
Yani şimdi bir el elmas kapmaca mı oynayalım? Şuradan savaşçılara bastım. İstediğiniz bir karakter alalım. Lou mu alsak ki? Lou'yu alalım. Ben bu oyunu çok oynamayı bilmiyorum gençler. Yani oynayamazsam yani bana bir şey demeyin. Elmas kapmaca mı oynayalım? Hayır, hesaplaşma oynayalım. Tek kişilik olsun. Ben tek severim. Şimdi gençler ve bu oyunda gençler o oyun oynayamıyoruz herhalde. 13-12 diye sayıyor. Eğer o süre bittiği zaman yani şey, eğer girdiyse girer, girmediyse girmiyor gençler. Biz hep deniyoruz da bilmiyorum. Kuzenim hep bu. Evet gençler, girdi oyunumuz. O süre bitince direkt giriyor gençler. Giriyormuş, girdi. Şimdi bir tane girdim arkadaşlar. Benim tabletim kasıyor da. Size özür dilerim. Ha gençler geldik. Hemen de şey gelmiş yanımıza ya. Arkadaşlar size çok özür dilerim. Çünkü yani adam direkt bizim yanımıza gelmiş ve ben görmedim ve benim daha yeni gördünüz yani. Ben hiçbir şey yapmadan yenildim. Ben bilmiyorum. Daha ben oyunu oynamasını da zor çok bilmiyorum gençler. Yani ben bu oyunu yani daha çok az oynamışımdır. Benim kendi hesabım falan var. Sadece Bibi falan açmışımdır. Bibi, Mortis falan vardı bende. Bazen gençler böyle diyor. Ama yani şahsen giriyor bazen de. Daha yeni girdiği gibi mesela arkadaşlar. Evet gençler, burada ben size açıkladım. Bir el daha girebilirsek ben size haber vereceğim. Şu an girmeye çalışıyoruz. Like'larınızı unutmayalım. Bütün videolarıma like bekliyorum. Abone olmayı unutmayınız. Like atarsanız bu serinin devamı da gelecek. Bu serinin adı da gençler, sizin isterseniz siz seçin. Siz istediklerinizi yorumlara yazın. Ben zaten bir tanesini koyacağım. Siz yazdığınız zaman ben bugün şimdi öbür içeriğimizi anlatacağım. Şimdi içeriğimizin adı, bu içeriğimizin adı dene bakalım. Yani olacak mı dene bakalım. O yüzden şimdi ben öbür videomda hangi içeriği yapayım, yani hangi oyuna hile açmaya deneyim. Ama gençler PUBG demeyin çünkü PUBG'de hile öyle kolay açılmıyor. Yani YouTube'dan bulmamız gerekiyor. Özür dilerim, PUBG olmaz. PUBG hariç şöyle Idle mesela, Idle, PUBG Lite olmaz. Öyle şeyler, öyle kötü şeyler olmasın. Yani şöyle Among Us falan, onlar Among Us olabilir. Mesela başka bir şey olabilir. Onları bekliyorum yorumlarda. Ve gençler bu seride öbür serinin ismini de siz belirleyin. Yani bu sefer dene bakalım Brawl Stars ya. Öbüründe dene bakalım Ne olacak? Siz zaten onu belirleyeceksiniz. Evet gençler, bu videomuz burada son buldu. Bulacak. Sizden like'larınızı çok iyi biliyorum. Çok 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 bekliyorum. Gençler lütfen like atmayı unutmayınız. Ve abone olmayı unutmayın lütfen gençler.